Arkadaşlar selam, Selena'ya devam kardeşim. Umarım iyisinizdir. Yepyeni bir video, iftara on beş dakika kala bu sefer. Az önceki videodan bir sonraki video kardeşim inşallah. Ee, Gürkan diyor iki oldu diyor. Az önce kaçta mıymış? Allah Allah. Dur şimdi. Fokus. Ben support yapayım diye yalvardım adama. Kabul etmedi arkadaşlar ya. Diyor ben Louis'i Vale'ı support oynuyorum diyor. Olmadı. Yapamadık. Bayağı dil döktüm dedim ben itemem koridoru, ondan sonra item tek atıyor, ben support yapmak istiyorum. O da yok dedi, olmaz dedi arkadaşlar. Şimdi dur karşıya bir bakalım, Lancelot var. Direkt büyü direnci botuna gidiyor adam hiç düşünmeden. Çünkü bizim takımda üç tane büyü var. Öf yani.
気持ちになるの。
Şimdi birini kesmemiz lazım. Change fırla girmiş.
シャドウアビスにおいでよ。
O kadar kötü bir yerde ki gittiğim an beni gösterecek ya. Ya! Onun skill'i benim şey yapmamı engelledi, gördünüz mü? Of ya. Kötü oldu. Vallahi ah lan! Bak çok ballı. ikidir. Harbi çok ballı. Hemen uğraşmıyoruz onunla. Ballı insanlar ballı olmaya devam eder bir süre. O yüzden şuna gidiyoruz kardeşim. Direkt alev atış atalım. Bir tane göster. Tövbe station. Ölür müsün artık? Arkadaşlar bir ölsünler artık. Bu şans nedir? O base. Sen de bir sal be dostum. Kes onu. Bir can kaçtı. Evet sayın seyirciler. Let's go. Sıkıntı yok. Ben şansa inanmam. Başarmanın sırrı far, şey Selena Mep Mepek. Başarmanın sırrı Mepek. Şimdi sol tarafa geçelim. Kendimizi bir unutturalım bir süreliğine. Erken Lancelot buradaymış. Ölme dostum, ölme. Geldim dostum. Oy. Oy. Güzel. Bak buna da go. Ah lan. Yürümeyi bıraktı o tarafa. Bunlar beni hala gösteriyor. Tamam.
月を見ている。
Hop. Nice. Öl bakayım. Bye bye. Harika oyun da ben Lancelot şu an benden intikam alıyor. Aynen dostum. Dodge Mechanics. Vazgeçti. Vazgeçti intikam almaktan. Blue'ya da gidemezsin. Engel oldum Blue'ya gitmesine. Nice. Yine tilt edici bir şekilde Selena oynuyoruz. Her zamanki gibi. Gerçi normal oynayışımız da öyle. Buna özel laf söylemeye gerek yok. Normal oynasak da tilt edici.
Geliyorum. Change'i mi kışkırtsak ya? Takipçimizi kışkırttık mantığıyla. Hop Mepek. Oy Mepek. Bay bay kardeşim. Harika oyun. <laughs> Seni gidi seni.
私のファンクラブに入るチャン
O zaman bir Mepek daha patladı. Ama change'leri bu şekilde tutamayabiliyorum. Hareket hızını tam kestiremiyorum. O yüzden durun. Bir dakika. Şş, rüzgarı dinliyorum. Durun.
アビスには悪魔だけじゃなく、私のような可愛い子もいる。
Ya yok ya. Çok hızlı koşuyor change'ler. Hehe. Hehe. Bir tane stun yemeyince ben. Tamam. Hehe. Hehe. Al. Hehe. Hehe. Lan şeyden geçemedim. Ya of ya. <laughs> Cana bak oğlum, çok ballı, şuna bak. Cana bak. Şaka gibi. Ama benim hatam, duvardan geçemedim. on kere keserdim. Yine de ballı yani. O can ne oğlum? Aha. Teşekkür ederim ya Louis. Bak ben böyle şeylere alışkın değilim Louis ya. Yapma böyle. Utandırıyorsun beni. Durun, change'i kesmemiz lazım şimdi.
私がこのアビスの意志よ。
Hop. Kafasına geldi yine. Ya <laughs> çocuk. Niye böyle ballısın ya? Allah Allah. Şu itemi bitirelim ya, dur. Hatta gölge bıçakları ama yok artık, geçti. Şunu alalım. Ölme Louis. Ölme ölme ölme. Louis ölme. Bırak lan adamı. Ha tamam. Alev atışımı feda ediyorum bak. Ne kadar düşünceliyim görüyor musunuz adam ölmesin diye. Hayır hayır. Oh. Oh oh oh. Bak o nereye gidiyor? Niye gitmediniz ona? Base atıyor olabilir mi? Gitmiştir ki çoktan ya. Ah be kardeşim. Turtle'ı yine alırdık be. Kill kaçınca ben, ben bir kill köpeği olarak şu an bu duruma üzüldüm. Çengu neredesin?
私が好きなの。
Çengu alta gitmiş. Biz de gidelim dur. Hatta dur, geri geliyor. Yok gelmiyor. Ben geliyorum o zaman. Evet.
には
De sen değil be. Yani neden sen geliyorsun ki? Ben seni kesmek istemiyorum ki ya. Hop kafasına. Nice oğlum. İşte bu. Harika oyun. Adamın kafasına kafasına stun atıyorum var ya. Harbiden. D A. Hmm. W bassaydı direkt ölmüştü. Ultiyle kaçmayı tercih etti ve yaşadı. Helal.
Nereye gidiyor? Mid'e gidiyormuş. Gölge bıçakları çabuk bit ya. Ya şu an ne güzel support olacaktık Louis ya. Ayıp ya. Gerçekten ayıp arkadaşlar. O kadar yalvardık. Çengu Çengu neredesin?
髪を青く染めるのはどう？
Hadi. Hadi. Kule altında mı bekliyor? Şimdi yerimi de belli etmek istemiyorum. Alta gitmiş ya. Oğlum kışkırtacağım seni. Kurtuluşun yok. Mide gelmiyor artık. Bunlar da çıldırmış gibi adamı kesmeye çalışıyorlar. Az bekle. Az bekle. Doğru anı bekle. Hop. Kafasına yedi. İstediğin yere kaç. Öyle bir dünya yok. Kışkıracaksın. Güzel. Hadi oğlum bir sniper. Kafasına. Seni ultiyi bir kapat demedim ama anladınız siz. Kapatsın. Dememize gerek yok. Harika oyun. Oynuyoruz arkadaşlar. Ha? Nereye gidiyoruz? Karşı base'e götürüyormuş benim benim yaptığım gibi ama o kadar da değil. Buradan da oraya değil yani. O karşı base'e götürme olayını çok seviyorum ya. Şimdi durun, kaç kere öldü Change? beş. Az. Yetmez. Benden kaçıyor artık, başka yerlere gidiyor. Buraya gelmiş midir? Aa vallahi gelmiştir. Seni mi tuttum? Seni tutmak istemedim ama neyse. Ben Chang'u'ya atmıştım ama neyse. Ah biliyor orada oldu ama. Good game. Adam elli tane stun attım. Birinciyi yemedi bir tanesini, good game. İkinciyi yemedi, good game. Hadi bir daha good game. <laughs> üç oldu. Ah lan. Ucundan geçti. Dur bekle. Altı itmeye gidebilir o. Aynen. Oradan da küçük ormana geç. Hadi aslanım. Ya. Leslie. Niye böyle yapıyorsun ya? Bekle lan. Hemen intikam alalım. Da burayı itmez ki ya. Zannetmiyorum. Belki rakip takım... Ah şuraya pusacaktım ne güzel. Pusamayacağız şimdi. Minyonlar gelecek. Yerimizi değiştirmemiz lazım. Dur.
私が好きなのはイケ
Vallahi hepsi oradaysa sıkıntı çıkabilir ya. Gitmiş, okey. Şuralar boş. Buraları kullanalım. Hadi oğlum. Oradan da change'e gel bakalım. Gel bakalım. Ha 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 ha. Stun'ı yemedin diye güvendesin mi sandın? Bekle. Şu Leslie'den de intikam almam gerekiyor. Bana ulti açıp yerimi bildirdi. Çok büyük suç. Yapamaz böyle bir şey. İzin vermiyorum. Dyrroth ne kasıyor? Ah, tank kasıyor. Ula dört kişi varmış ya la. Öyle miymiş la?
Your team destroyed a turret.
Ya sniper'ım gitti ya. Burayı tahmin edecektir ama yine de deneyelim. Nerede? Lancelot'u atmak istemiyorum. Change neredesin? Change. Ya Lancelot sen ne yapıyorsun dostum ya? Gideceksin mi gitmeyeceksin mi? Bir karar ver. Neyse ben Blue alayım, sakinleşeyim. Şu an açlığın sınırındayım. Ah, sinirlendim. Hayır şaka ya, sinirlenmedim. Seviyorum. İftardan önce Selena oynamayı. Ya Layla. Allah aşkına ne yapacaksın dostum? Bu Blue'yla ne yapacaksın? Bana bir söyle, planını anlatır mısın? Çok merak ettim ya. Yakalandınız. Okey, yok oldunuz.
Your team destroyed a turret.
Gösterdi ki yerimi. Bak bir şey değil mi? Change'e değiyor da çekilseydi. Yemez ki beni tanıyorsa kenardan. Aa yedi lan. <laughs> Harika oyun. Tam minyona son vuruş atarken attım. O yüzden yedi. <laughs> Güzel. Bu kışkırtma hoşuma gitti. Takipçilerimi kışkırtmak daha bir güzel ya. Niye bilmiyorum. Özür dilerim. <laughs> Çok güzel oluyor böyle. Bir de beni tam böyle biliyorlar ya oyun stilimi. Daha farklı bir şeyler de yapmam gerekiyor. Sarıyor yani. Benim için bir challenge oluyor. İki tarafta da çok güzel görüşümüz var. Burada da bir adet Lancelot'umuz var.
アリスには悪魔だけじゃなく。
Alev atışma olsa o blue, red'inizi çalmıştım. Aklım Blue'da kalmış. Change'i bana bırakın. Aha vallahi yine yedi. <laughs> Adamı her seferinde tutuyorum. Onu da kes. Vur bunu da ağzına vur. Bak bak kaçtığını sanıyor. Bay bay. Lan kaçmış. <laughs> Kaçtığını sanmıyormuş, harbiden kaçmış.
Easy mi? Hayır daha bitmedi. Öyle bir şey yok. Ben daha alamadım incimi. Gelme buraya. Aman git git. Hayır git. Allah Allah. <laughs> Adama stun atıyorum gelmesin diye. Resmen kışkırtıldım. Dur. Gülücük.
私が
Bak sinsi gülücüğümü atmadım. Şunu atsam sıkıntı arkadaşlar. Ama bunu atmadım. Ama birazdan atacağım. Ha, anladı. Lancelot hayırdır ya, bir hiddetlendin dostum.
アリスにおいでよ。私が
Ah be Lancelot. Bir dakika bir dakika. Bir, bir tanecik yılan gördüm sanki. Bir dakika. Aha. Ne yapıyor lan bu? Sen kulemizi mi açacaksın sen ha? <laughs> Oğlum ne kadar gıcığım ya. Şurada takılırken bir tane bir saniyenin adam gözüküyor. Hemen ona yapışmaya gidiyorum. Harbi var ya çok gıcık biriyim ya. <laughs> Yazık lan adamlara. Adam diyor ki farm alayım bari diyor. Sinirlenmiş. Ben de gidiyorum pat. Selamun aleyküm. Change'i bir daha keselim ya dur. İki kere daha keselim. Tamamdır bu iş. Ama şu an base'de kapandığı için biraz daha zorlaşacak kesmem. Düşünsenize bu takımda oynuyorsunuz. Karşınızda da böyle gıcık bir Selena var.
アリスには悪魔だけじゃなく、私のような可愛い。
Lan oğlum manyak mısın? Şimdi tek atacağım yanlışlıkla bir git.
なぜか月を見ていると懐か し
Aa. Lancelot beni bir sal ya. Şeyince iki kere daha keseyim bir sal be.
私のファンクラブに入るチャンスをあげる。
Ya dibinden. Buradan yemez ama ne pek. Aha yedi. En uzaktan bir alev atışı. Yok abi. Hadi yıldırım copu olayını deneyelim dur. Ama büyü, büyü direnci alıyor mu Change? Alacak. O zaman direkt adalet kılıcı yapıyorum şunu. Hop. Hayır hayır hayır. Ya. Edit'e yakalandım. Kötü oldu. Adamı iki kere daha kesmek istiyorum da kesemiyoruz. Bak büyü direncini de aldı. Şimdi daha da zorlanacak. Oyunu bitirelim en iyisi.
Ölürse ölür. Şu an bırakıyorum. Herkese oynuyorum. Vaa! Güzel hareket lan ama. Bayağı beğendim. Herkese oynayalım, oyunu kaybetmeyelim. Ölürse de ölür iki kere. Dedi ve Change'i bir kere görünce fikri değişti. <laughs> Olabilir, bilmiyorum. Kendimden o kadar emin olamıyorum. Uçur beni. Hop, birden adamı kurtarmaya geldik. Bak nasıl kurtardık. Efsane bir kurtarış. Kardeşim o Blue'yu bana bir sal ya. Almış ama arkadaşlar. Cool lafımız boşa gitti.
Initiate retreat. Battle spell in cooldown.
Şu Edit'e yakalanınca da sıkıntı ya. Kaçılmıyor. Lancelot tam gireceğim yerlerden çıkar oldu. İlla diyor ki kafama vur. Geliyorum. Oğlum Edith'e bak lan. Oha lan. Aa Çengo. Ya. Dairot.
Our turret has been destroyed.
Ya Dairot. Bir bırakın da adamı keselim ya. Sinir oldum ha harbi. İkide bir önüme çıkıp duruyorlar. Tamam, bırakıyorum <laughs> kışkırtmayı. Vallahi loz alacağız harbiden. Ya şu an herkesle oynamak gerekiyor. Toplu oynuyorlar. Bırakmıyorlar yani. Adama gideceğim. Şans eseri biri önümden çıkıyor birden. Beni tutuyor. Yapacağım. Dairot'un taklidini yaptım şu an. <laughs> Tövbe tövbe ya. Çal onu aslanım lapu. Helal aslanım. Harika oyun. <laughs> Aslanım benim. Bunlar planlı. Lapu'ya güvendiğimden öldüm. Helal şan.
好きなのはイケメンだけよ。
Bana bir crystal ver bakayım. Aha. Lütfen ölsün o. Nice.
シャドウアビスにおいでよ。
Ee, ee, ee. Sonra harika oyun. Seni gidi seni yılanlar size. M P K'de pusmazsınız ya. M P K varken karşıda pusuyor musunuz arkadaşlar siz? Lütfen pusmayın. Boşa gidiyor.
G G. Güzeldi. Harbi çok zevkli maçtı. Bir heyecanla katılmış oldu. Bayağı sevdim. Nice. M V P olamamışız ama M V P olmak için de oynamadık. Kışkırtmak için oynadık. Şöyle hasarı gösterelim. altmış altı K. Hemen change'i reportluyoruz. <laughs> Takipçi makipçim dinlemem. Reportlarım kışkırttığım adamı. Dur bekle. Ya da hayır arkadaşlar, o kadar da değil. Takipçimize özel kışkırtıp report. Ama, ama geçenkini reportlamıştım değil mi? Reportluyorum. Bir kere reportladım takipçilerimden birini kışkırtıp. O yüzden e, acımasızlık olur, haksızlık olur. Seni de reportluyorum. <laughs> Özür dilerim takipçilerim. Arkadaşlar bunu neden yapıyorum? Daha çok hırslanmanız için. Siz de gidip başkasını kışkırtın diye. Bu yüzden yapıyorum. Yanlış anlaşılmasın. Daha güçlü olmak için. Amacımız bu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.
Tell me where to go, tell me where you like it. All the fame blows, but you know that you like it. I'ma get low, down in my feelings. She gon' get low, drop it down from the ceiling. I don't really know what the hell I'm feeling. All that I know is my heart she's stealing. Where we gonna go? Off to the crib now, feeling so low. But I like it when I'm